Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem izleyiciler, bugünkü İslam Tarihi programında size Anadolu Selçuklularından söz edeceğim. Önceki programda Büyük Selçuklulardan söz etmiştim. Bu onların Anadolu'ya Malazgirt üzerinden uzanma yolculuğundan bahsetmiştim. İşte bu yolculuk Anadolu'da bir takım beyliklerle beraber bir Selçuklu uç devleti ya da bağımsız bir Selçuklu devleti getirecek. Başta bir Selçuklu uç devleti gibi düşünülmüş, uç beyliği gibi düşünül, düşünülmüş ama nihayetinde bir bağımsız Selçuklu devleti olarak Anadolu'da zuhur eden Anadolu Selçuklu Devleti'nden söz edeceğim. E, bu devlete Selaçikai Rum ya da Selcu, Selcukiyani Rum, C, C harfiyle, Cim harfiyle Selcukiyani Rum da denmiş. bin yetmiş beşte kurulduğuna inanıyoruz. bin üç yüz sekize kadar da devam ettiğine e, inanıyoruz. Lakin e, böyle bu iki yüz yıllık, iki yüz küsür yıllık e, süre hakikaten çok değişkenlik arz ediyor. Zira e, Bizans karşısında, ardından Haçlılar karşısında e, Anadolu'da yeni bir devletin oluşumu hiç kolay e, olmamıştır. Üstelik oluşan bu devlet bir de e, Ali Selçuk'tan olunca, Selçuklu Hanedanı'ndan e, olunca e, sürekli zaman zaman e, Acem bürokrasisinin de etkisiyle, belki de Rum bürokrasisinin de etkisiyle e, sürekli dikkati Doğu üzerinde olmuş, Şark siyaseti üzerine olmuş ve Şark siyasetine yönelince bu devlet e, zarar görmüştür. E, enerjisi tükenmiş, oradaki sorunlardan hiçbirini çözmeye gücü yetmemiş. Aksine bölgenin daha çok karışmasına e, ve e, kendisinin de zayıflamasına neden olmuştur. Bu devlet Anadolu'nun fethi açısından ne kadar destansı bir devlet ise şark siyasetine yöneldiğinde e, o kadar e, neticesiz çabalar içine girmiştir ve e, o çabalardan e, her daim e, zarar görmüştür. Ne yazık ki bizdeki resmi tarih anlatımları büyük ölçüde Yahudi tarihçilerle Masonların etkisi altında oluşan, onların bizzat kendileri tarafından oluşan romantizmle örülünce Biz bugün Anadolu Selçuklu tarihini sağlıklı bir şekilde ele almıyoruz. Ele almadığımız için de biz bu ülkenin tarihini doğru kavrayamıyoruz. Özellikle ifade ediyorum. İslam Ansiklopedisi dahil bu metinler ne yazık ki ne yazık ki Masonlardan derin etkiler taşımaktadır. Onların ördüğü ve hepimizi hepimizi yanıltan, yanlışlara sürükleyen, gelecek açısından da yanlışlara sürükleyen e, anlatımlarla e, örülüdür. Ve umudumuz bir an önce e, bu kıymetli tarihin ve bu kıymetli devletin tarihinin bu mason anlatımlarından, bu yapay romantik anlatımlardan e, arındırılmasıdır. Eğer böyle yapılırsa bundan elbette alınacak çok e, ders vardır. Efendim, e, devletin kurucusu e, Arslan Yabgu'nun torunu, e, Kutalmış'ın oğlu e, Süleyman e, Şah'tır. E, dolayısıyla Büyük Selçuklularla amcazadedirler. E, Süleyman Şah Anadolu'ya nasıl e, gelmiş? Farklı rivayetler var. Kimilerine göre Melikşah tarafından bizzat fetih amaçlı gönderilmiştir. Burada daha önce Danişmentliler var, Mengücekler var, belki Çaka Bey var. Efendim Artuklular daha Güneydoğu Anadolu'da varlar. Bir Selçuklu temsilcisi olarak buraya fetih ile görevlendirilmiştir şeklinde rivayetler var. Ama daha güçlü rivayetler doğrusu Süleyman Şah'ın kendi amcazadeleriyle burada sorunlar yaşadığı, kendini Anadolu'ya attığı ve burada kendisi için bir devlet kurmaya çalıştığı yönündedir. Ya da bir şekilde Melikşah'ın e, izniyle geldi ama geldikten hemen sonra bir Süleyman Şah'ın Büyük Selçuklulardan bağımsız bir devlet kurmaya çalıştığını, hatta Büyük Selçukluların e, elindeki Suriye'ye de, bugün Suriye diyoruz, böyle bir kelime türetildi maalesef Birinci Dünya Savaşı'nda böyle uyduruk bir e, isim türetildi. Şam'a da hakim e, olmak istediğini gayet e, iyi biliyoruz. E, Süleyman Şah Bizans'ın sürüklendiği sorunlardan e, istifade e, ederek, istifade ederek e, İznik'e kadar e, ulaştı. Elbette onun buralara kadar e, ulaşmasında Erzurum Bayburt yöresindeki bilmem Saltuk Bey'in, Kemah Erzincan yöresindeki Mengücük Bey'in, Sivas Tokat bölgesindeki Danışment Bey'in, Çankırı Sinop tarafındaki Karatekin gibi emirlerin elbette büyük katkıları olmuştur. Fakat İznik'e e, kadar uzanınca bir yandan e, Bizans'ı ürkütüyor. E, öte yandan e, Büyük Selçuklu bundan endişe duymaya başlıyor. Melikşah bundan endişe duymaya başlıyor. Amca çocuklarının burada büyüyüp e, saltanatı kendilerinden almalarından e, endişeye kapılıyor. Bunun üzerine e, Süleyman Şah'ın üzerine ordular gönderiyor. E, Süleyman Şah'ın kendisi de esasen Şam bölgesine hakim olmak e, istiyor. E, ve e, bu çerçevede bin seksen ikide e, Çukurova'da e, Ermeniler üzerine e, çok kıymetli seferler e, düzenliyor. E, çok kıymetli, hakikaten bu seferler çok kıymetli. Zira burada Antakya, e, burada Tarsus, Adana, e, buralar İslam toprakları iken Abbasiler döneminde Tarsus çok kıymetli bir İslam sınır, sınır şehri iken Abbasi devletinin çürümüşlüğü, Gaza'dan uzaklığı, e, batıya yeteri kadar kıymet vermemesinden e, dolayı e, Rumların e, de değil Ermenilerin e, işgaline e, uğramış buralar. Bu kıymetli İslam toprakları. Yine Antakya şehri e, burada e, Müslümanların elinden e, çıkmış. E, Süleyman Bey buraları fethedecek ve Antakya'yı da e, bir daha alacak bin seksen dörtte. dört yüz yetmiş yedi bin seksen dört İslam tarihinin kıymetli fetihlerinden e, biridir hakikaten. E, lakin, lakin burada Musul, Halep, Ukayli hükümdarı Şerfuddevle ile bir e, anlaşmazlık yaşayacak. Ama peşinden asıl e, Büyük Selçuklular e, onun üzerine e, Şam Selçuklu hükümdarı e, Tutuş'u e, yönlendirecekler. E, burada bu mahiyette gönderilen işte e, Artuk Bey'in faaliyetleriyle e, Süleyman Şah'ın ordusu e, bozguna, büyük bir bozguna uğrayacak. Kimi rivayetlere göre e, vefat edecek savaş sırasında Süleyman Bey, kimi rivayetlere göre ise intihar ederek e, ölecek. Yenilgiyi kendine yediremeyecek, intihar edip ölecek. Bu bin seksen altıdaki bir e, vaka, dört Haziran bin seksen dörtteki vaka. E, Halep mezarlığına e, defn e, ediliyor bu şekilde.
Büyük bir hükümdar hakikaten, çok yetenekli bir komutan demek lazım. Çok yetenekli bir e, komutan. Melikşah bunun ardından Urfa valisi Bozan'ın emrinde bir ordu e, gönderiyor ve e, İznik'i kuşatıyor. Süleyman Şah'ın e, ve naibi e, Ebu'l Kasım'ı ele geçirip öldürüyor. Lakin e, hiçbir şekilde e, Anadolu'ya e, hüküm edemiyor Büyük Selçuklu e, Devleti. E, nihayetinde e, şeyi bırakmak zorunda kalıyor. E, Kılıç Aslan'ı e, kendi yanında esir olan Kılıç Aslan'ı veya tutuklu olan veya rehin tutulan Kılıç Aslan'ı e, bırakmak durumunda kalıyor. Kılıç Aslan e, İznik'e geçip yeni sultan oluyor. E, maalesef Bizansların oyunuyla bir süre İzmir Bey kendi kayınpederi Çaka Bey'le bir çekişiyor ve onun katline yol açıyor. Ama e, bu son derece genç olan hükümdar, işte yirmili yaşların başında, hatta belki Çaka Bey'le mücadelesinde henüz yirmi yaşına ulaşmış olan hükümdar asıl Haçlılar karşısında tarihi zaferler kazanıyor. Bu Keşiş Pierre L'Ermite komutasındaki e, ilk çapulcu Haçlıları bin doksan altıda İznik civarında tamamen imha ediyor. Doğrusu bu sayı ne kadar büyük tam bilemiyoruz. Ama bazen e, bazı kaynaklarda yüz binlerle dahi ifade ediliyor. Bu zaferin ardından Anadolu Selçukluların handikapı, sorunu her başarılı olduğundan her bir zafer elde etme Rumeli'de kendi e, ata topraklarına, Büyük Selçuklu topraklarına veya civar topraklarına ve aradaki topraklara hakim olma duygusuna kapılmasıdır. Burada Acem e, bürokrasinin çok büyük etkisi vardır bunda. Müslümanların iç iktidarına yönelik bir zihniyet bu. Hakikaten yüzyıllar boyu Müslümanları bu e, perişan etti bu yaklaşım. E, buradaki bu e, sultanlar da maalesef e, bu yönde yönlendiriliyorlar e, ve e, gelip Malatya civarında danışmentlilerle işte karşılaşır şeyim derken Haçlılar gelip elinden e, İznik'i alıyorlar, başkentini kaybediyor, Anadolu içlerine çekiliyor. Sonraki durumda özellikle Kudüs'ün istilasından iki yıl sonra çok büyük Haçlı orduları e, Anadolu'ya e, geliyor. Ben bunu Kudüs'ün istilasından Urfa'nın fethine e, adlı e, kitabımda anlattım. Şu, şu kitap e, orada uzunca anlattım. <clears throat> bin yüz bir Haçlı Seferi de deniyor buna miladi takvimle. Kılıç Arslan Bu bin yüz bir Haçlı Seferi karşısında hakikaten İslam tarihinin çok şanlı zaferlerini, çok ama çok şanlı zaferlerini kazanıyor. Burada hem gerek Çankırı çevresindeki karşılaşmalar, Merzifon çevresindeki karşılaşmalar, hem Konya Ereğlisi çevresindeki karşılaşmalar çok tarihi karşılaşmalardır. Çok ama çok büyük zaferlerdir. Doğrusu Kılıç Arslan Müslümanların Haçlılara karşı mücadelesinde çok ama çok özel bir şahsiyettir. Ama ve lakin aynen Süleyman Şah hikayesinde olduğu gibi Anadolu'da bir zafer kazandığında bir coşku, bir heyecan oluşuyor ve haydi ata topraklarına diye bir daha şarka yöneliyor. Nihayetinde e, Musul civarına kadar e, geliyor. Hedefi e, efendim Muhammed Tapar'ın e, Musul valisi Çavlusak ile karşılaşmak. Böylece aslında Büyük Selçuklu hükümdarı olmak. Halbuki e, Habur çayında boğularak vefat ediyor. E, Hicri beş yüz, miladi bin yüz yedi. Yazık olmuş bu genç hükümdara gerçekten. Ben sıklıkla ifade ediyorum. Türkiye'nin şark siyaseti e, özellikle Selçuklu siyaseti doğrultusunda oluşturulmuş, örülmüş. Bunu bir an önce gözden geçirmek lazım. Türkiye ne zaman güç kazanırsa kendini buralarda ortaya koyma, buralara, buralara hakim olma duygusunun kabartılması, bu romantizm e, nasıl Anadolu Selçukluların hayrına olmamışsa Türkiye'nin hayrına da hakikaten e, görünmüyor. En azından endişe ile karşılıyor insan. E, bu, bu bağlamda Anadolu Selçuklu tarihini çok çok ama ciddi gözden geçirmek gerekiyor. E, Kılıç Arslan'ın ölümü üzerine taht kavgaları başlıyor. Araya e, Tuğrul diye e, bir oğlu falan giriyor. E, lakin e, Sultan Mesud'la e, devlet yeniden istikrar kazanıyor. Sultan Mesud gerek Ermenilere karşı mücadelesinde, gerek Anadolu'da e, Müslüman Türk hakimiyetini sağlamakta çok başarılı bir hükümdar. Nureddin Zengi ile bir çekişir gibi oluyor ama Sultan Mesud hakikaten e, daha bir sultandır. Doğu'yla uğraşmanın doğru olmadığını, Şark'la uğraşmanın doğru olmadığını, burayla uğraşırsa Bizans'a karşı, Rumlara karşı cihadın ihmale uğrayacağını iyi kavramış hükümdarlardan biridir. Nureddin Zengi, Mahmud Zengi ile anlaşıyor. Kızını Nureddin Mahmud Zengi'ye veriyor, onunla evlendiriyor ve kendisi büyük ölçüde Şark siyasetini terk edip Batı'ya yöneliyor. Onun vefatının ardından yerine geçen ikinci Kılıç Aslan e, ise maalesef bir daha Şark'la alakalı. E, bu sırada e, Zengi Devleti e, oluşmuş, Nureddin Mahmud Zengi devri ve e, Zengi bir tür Doğu'nun sultanı haline gelmiş. Oysa babası Selçukluların Atabeyi idi. Bu yönde Kılıç As-, ikinci Kılıç Arslan sürekli kışkırtılıyor. Yani babanın bir atabeyi devlete hakim oldu. Aslında bu Şam senin, e, neden Zengi buralara kadar, e, ta Maraş taraflarına kadar hükmediyor, hatta Sivas taraflarına kadar hükmediyor. Sen onun hakkından gelirsin diyerek onu e, kışkırtıyorlar. E, Zengi'ye de Kılıç Arslan aslında ehli bid'attır, felsefecilere kanmış diye Zengi'yi de kışkırtmaya çalışıyorlar. Ama Nureddin'in hakikaten buradaki çok makul siyaseti karşısında bu büyük bir çatışmaya dönüşmüyor. İkinci Kılıç Arslan'ın hayatının büyük savaşı ise İslam tarihi açısından çok kıymetli. Anadolu'nun fethi açısından, Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi veya bizim klasik anlatımımızda Anadolu'nun Türkleşmesi açısından çok kıymetli bir savaş kazanacak Mirio Kefalon Savaşı on yedi Eylül bin yüz yetmiş altı. Hakikaten tarihi bir savaş, hakikaten hakikaten büyük bir savaş. Burada görüldüğü üzere sultanlar cihad edince yüceliyorlar, Müslümanlar arasında çekişmeleri yönelince kaybediyorlar. Kendisi yerin, henüz hayattayken ülkeyi oğulları arasında bölüyor. Ve burada Haçlılara karşı mücadelede iyi bir sicil ortaya koymuyor. Hakikaten iyi bir sicil ortaya koymuyor. Selahaddin'le çekişecek daha sonra ve çok o, anlamsız bir çekişme gibi buradan da bakı, bugünden de e, bakıldığında e, neticede oğulları arasında Anadolu tarihinin en haşin, en kanlı ve e, en nahoş iç çekişmeleri e, yaşanıyor. bin yüz doksan ikide vefat ettiğinde onun yerine geçen oğlu birinci Keyhüsrev e, devleti nispeten e, toparlıyor. Lakin e, Keyhüsrev de doğuya yöneliyor ve doğuya yöneldikçe demoralize oluyor. E, Eyyubiler karşısında hiçbir zaman istediği başarıları elde edemiyor. Eyyubi ordusu o, o çağın dünyanın en tertipli ordusu ki Haçlıları peş peşe yenilgiye uğratıyor hem denizde hem karada. E, Moğolları da sonradan durduran bir ordu, muazzam bir ordu, tam bir süper güç hakikaten Eyyubi ordusu. Keyhüsrev dolayısıyla burada Acem ve Rumsiye bürokratlar tarafından yönlendirildikçe e, kelimenin tam anlamıyla demoralize oluyor, perişan e, ve perişan oluyor.
Ee, onun e, Rumlar karşısında ise başarıları çok kıymetli. İşte Antalya ve Sinop'un fethi onun devrinde gerçekleşiyor ki bu şehirlerin fethi hakikaten büyük fetihlerdi, kıymetli fetihlerdi. Keşke hep fetihlere yönelseydi. Keşke hiç Harran, Diyarbakır çevrelerinde dolanıp durmasaydı. Ee, böyle o kadar nahoş ki bunlar tarih dışı bırakılmış adeta e, bu e, vakalar. E, ardından Anadolu Selçukluları bizim Alaaddin Keykubat dediğimiz e, e, birinci Keykubat devrinde kendi altın çağını kendi altın çağını e, yaşıyor. E, Keykubat büyük bir e, hükümdar hakikaten. E, Eyyubilerle de e, akraba Melikül Adil'in e, kızı Adile Sultan'la e, evli. Aynı zamanda Eyyubilerden, e, Adile Sultan'dan e, doğma e, iki şehzadesini de veliaht e, edinmiş ve onlarla kurduğu işbirliği sayesinde, bazen çekişmeli de olsa işbirliği sayesinde Moğolların önünden kaçan ve İslam alemini hakikaten büyük bir felakete uğratan, ileride çok anlatacağım bu konuları, Celaleddin Harzemşah'a karşı Yassı Çemen'de tarihi bir zafer kazanıyor. Harzemşah savaş alanından kaçıyor, peşinden Meyafark'ın çevresinde öldürülüyor, tarihe karışıyor. Celaleddin Harzemşah'ın başta Moğollara karşı mücadelesinden falan söylenirse bir miktar Moğolları durdurmuş olsa da tam bir musibetti, doğuya yönelmiş bir musibetti. İslam tarihinin en yanlış bilinen şahsiyetlerinden biridir Celaleddin. Celaleddin. Şimdi fakat e, Celaleddin, şey, özür dilerim, Keykubat, bürokrasi, etrafındaki bürokrasi tarafından tavuk yedirilerek zehirleniyor. Etrafında bir Kürt koruma birliği var. Bu Kürt koruma birliğini aşamıyorlar. Neticede aşçısının ihanetiyle zehirli tavuk yedirip e, onu e, öldürüyorlar. Ardından yerine Eyyubilerden olma, ya Eyyubilerin yeğeni, özür dilerim, Eyyubilerin yeğeni şehzadelerden birinin geçmesi gerekiyor. Anneleri Adile Sultan da çok kıymetli bir hanım efendi, büyük bir saygınlık uyandırıyor.
Ve devlet büyük ihtimalle Adile Sultan'ın himayesinde çok büyük atılımlar gerçekleştirecek. Eyyubi kadınları da sultan kadınlardır. Halep'teki Dayfe Hatun gibi, daha sonra onların e, ihanet eden gelinleri Şeceretüddür e, gibi, e, bunlar sultan kadınlardır. Devlet aslında e, bir tür Gaza devletine bürünecek yeniden, ama ama başta Saadettin Köpek e, olmak e, üzere e, devrin bürokrasisi e, ikinci Keyhüsrev'i tercih ediyor. Büyük oğlu ikinci Keyhüsrev'i tercih ediyor. E, Adile Sultan çok hazin bir şekilde idam ediliyor. İki şehzade de aynı şekilde katil ediliyor. Bu Selçuklu Devleti'nde bir tür e, Kerbel, Selçuklu Devleti'nin bir tür Kerbelasıdır. Böyle adeta bir uğursuzluk getirmiştir Anadolu Selçuklu Devleti'ne. Bu ikinci Keyhüsrev çünkü sefih, içkiye düşkün, boş ve bürokrasinin etkisindeki bir şahsiyet ki bürokrasi zaten e, onun için, ya onu yönlendirebilmek için e, onu e, devletin e, başına e, getirmiştir. Tabiri caizse devletin başına e, bela etmiştir. E, bütün bu ihanetlere rağmen hakikaten Eyyubiler İslam tarihinde çok altın bir sayfadırlar. Moğollar karşısında Halep Eyyubileri, Dayfa Hatun'un Hatun'un devleti e, ikinci Keyhüsrev'i destekleyecek. Ama ve lakin, ama ve lakin dış destek, hani taşıma suyla değirmen dönmez diyecekler. Dış destek işe yaramayacak. Zira, zira e, Kösedağ Savaşı, Muharrem altı yüz kırk bir, Temmuz bin iki yüz kırk üç, Anadolu'nun hazin bir Muharremi hakikaten bu. Eyyubi ordusunun, Halep'ten gelen Eyyubi ordusunun, bunu Selahaddin sonrası Eyyubilerde genişçe anlattım şu kitapta. Genişçe anlattım şu kitap, genişçe anlattım. Büyük fedakarlığına rağmen ve Kösedağ'da olduğu gibi savaşı kazanma ihtimali bulunmasına rağmen Keyhüsrev'in etrafındaki askerlerin, bürokratların ihaneti ve Keyhüsrev'in bir ihtimal, bir ihtimal sarhoş olması ile savaş Moğolların e, lehine sonuçlanıyor. Halep ordusu kendini kurtarıyor. Ama ve lakin Anadolu istilaya uğruyor. Büyük Selçuklu Devleti de bundan sonra büyük ölçüde, büyük ölçüde sembolik kalıyor. İşte devleti Emir Celaleddin Karatay gibi e, emirler yönetiyorlar, yaşatmaya çalışıyorlar. Artlarında iyi eserler de bırakıyorlar. Bunların tamamını yine e, Moğol istilası e, kitabımda anlattım. Burada var mıydı? Herhalde burada, burada, burada yoktu. Hayır. Moğol istilası kitabımda e, anlattım. Şu, şu, özür, şu, şu kitap. Şunda uzunca anlattım bu hususları. E, bu şekilde devlet bölünmeye başlıyor. E, beylikler malum daha sonra ortaya e, çıkacak. Batı'da ise e, bin iki yüz doksan dokuzda kurulan, e, bu tarihte kurulduğunu düşündüğümüz e, Osmanlı Devleti, e, Osmanlı e, Devleti e, bu coğrafyanın e, büyük devleti, aynı zamanda dünyanın e, büyük devleti olarak e, zuhur e, edecektir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.